Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ekran görüntüsü nasıl sağ üstte gösterilir onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce e, hemen sağ, alt, e, sağ alttan videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlardan, yorum, isteklerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Hemen şuradan Play Store'a basıyoruz arkadaşlar. Mobizen diyoruz arkadaşlar. Hemen üstüne bastık. Ve burada size yükle diyecek arkadaşlar. Aç diyorsunuz. Şurada üç kısım var. Bu videoların olduğu kısım. Bu yakalanan bir şey yok yani. Bir şey değil. Şu üçüncü kısım önemli bizim için. yüz kan var arkadaşlar. Bakın yüz kan. Basıyorsunuz. Şurada benimki açık. Muhtemelen siz ilk yüklediğiniz için kapalı olacak arkadaşlar. Onu aktifleştirip isterseniz daire, isterseniz kare olabilir. Boyutunu da ayarlayabiliyorsunuz kendiniz. kendiniz. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. İşinize yaradıysa ne mutlu bana. Kanala abone olup beğen butonuna basmayı unutmazsanız e, sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.